Evet arkadaşlar. Kanalıma tekrardan ve tekrardan herkes hoş geldin. Dijital günlüğüme kaldığım yerden devam etmeye karar verdim. Neden bu kadar uzun süredir yoktum hiçbiriniz merak etmiyorsunuz <laughs> biliyorum ama ufak anlatmam gerekirse dünyevi dertlerim var idi her insan gibi. Ve zaman planlamasını asla yapamadım uzunca bir dönemde. Elimde olmayan sebeplerden ötürü, dikkat dağınıklığımdan ötürü. Efendime söyleyeyim. Neyse, çok da boş yapmamak lazım bu hayatta. Çok da açıklama da yapmamak lazım. Ben aslında bugün vlog çekmeye karar verdim. Sabah böyle uyandım bu arada. Ben bugün vlog çekeceğim şeklinde uyandım bu arada. Ama yani tabii ki de evde başlatmayı ben unuttum. Evde hazırlandığımı falan filan. Onların hepsini unuttum. Koştur koştur işte arabaya bindim falan filan. Hayvan gibi trafik derken okula geldik bugün. Şöyle bir güncelleme en sonki vloglardan sonra. Artık bir kızım var benim. Koca bir kız kendisi ama adı Minik bu arada. Çoğu yakın çevrem biliyor. Hani aile arabası da işte genelde bende araba falan filan. Neyse, bunlar çok da önemli şeyler değil. Onun dışında evet hala okula gidip geliyorum. Çünkü gidip gelmem gerekiyor. Keza İTÜ Öğrencileri Derneği'nde bulunuyorum. Efendime söyleyeyim. Orada Etkinlik ve Organizasyon Komisyonu Başkanıyım. Onun dışında da okulla ilişkim hala kesilmedi. Ama çalışmaya devam. Ben gazeteci Ajda Ender gibi girdim. Neyse. Çok yapmayacağım. TikTok ekran süreniz yeterli seviyedeyse bu dediğimi şakayı anladınız. Bugün okula hayırlı bir iş için geldim. İTÜ Öğrencileri Derneği'nin meetup'ı var bugün yeni girişlerle ve isterlerse üyeleriyle, yani katılmak isterlerse. Sabahtan biraz ders çalıştım. Evdeki işlere baktım falan filan derken. Bugün bunun için geldim. Şimdi arkadaşlarımın müsaitliğini bekliyorum. Kendilerinin. Hava bu arada inanılmaz iyi. Bugün 10 Ekim, günlerden 10 Ekim tarih. 10 Ekim 2025. Hava süper. Bir gün iyi bir gün kötü. Dün gök yere inmişti yani. Hani deli yağmur vardı. Ve kına vardı dün tabii ki. Yani öyle kötü bir havaydı. Bugün hava inanılmaz süper. Bence bu minvalde devam etsin yani. Çok da önemli zaten benim fikirlerim. Mikail de çok önemserdi benim fikirlerimi. O zaman kanalıma umarım yani bu şekilde devam ederim eskisi gibi. Bir de benim çok uzun zamandır vlog çekmediğim için sürekli konuşasım var. Yani bu vlogda biraz konuşacağım gibi ama koyar mıyım bilmiyorum.
Yani konuşacağım şey bu arada, buraları geçebilirsiniz eğer koyarsam. Tamamen hayatla ilgili şeyler. Şu süreçte şunu anladım ki hiçbir şey benden, mental sağlığımdan, ne bileyim hayallerimden, isteklerimden değerli değil. Ama bu şey demek değil bu arada, işte çok böyle uçuk kaçık, ütopik hayaller, isteklerden bahsetmiyorum yani. Hani ne bileyim işte bu hayalleri gerçekleştirdiğimde bana veya çevremden herhangi birisine zarar verecek türde şeylerden bahsetmiyorum. Biraz da büyümenin verdiği bir şey herhalde. Yani çok da büyüdüm sayılmaz aslında ama 24 yaşıma girdim bu yıl. <laughs> 24 yaşındayım yani. Çok tuhaf. Çok tuhaf hissediyorum yani, hani hiç bu yaşlara gelme çok uzaktı mesela, hani geçen sene 23 yaşındaydım ve aslında 24 ve sonraki yaşlar çok uzak gibi geliyordu. Ama hiç öyle değilmiş. Ama şu yüzden çok mutluyum. Dolu dolu bir 24 yaşımdayım. Yani bu yaşıma kadar gerçekten dolu dolu geçirdiğimi düşünüyorum. İlla ki eksik istemediğim şeyler olmuştur. Ama elimden geleni fazlasıyla yaptığım, tüm çabamı sarf ettiğim, ne bileyim sevdiklerime değer verdiğim ve hissettirebildiğim yaşlar geçirdiğimi düşünüyorum. 24 yaşın bana kattığı şeyler kadar götürdüğü şeyler de oldu tabii ki. Eskiden çok daha, yani çok çok daha enerjik ve hani vurdum duymaz mı denir bilmiyorum ama ha kötü bir şey mi oldu? Tamam ya, hani yola devamdım. Ama 24 yaşımda şeyim artık kötü bir şey mi oldu? Bir dur. Hani bir önce durakla, onu bir sindir, ondan sonra devam edebiliyorsan et yaşı oldu bana biraz da. Bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi? Bunu tamamen 24 yaşımı bitirene kadar <laughs> öğrenmiş ve görmüş olacağım yüksek ihtimal. Yaşadıklarımı ve tecrübelerimle. Benden götürdüğü şeylerle dediğim gibi eski enerjim diyebilirim. Bu da aslında şeye sebep oldu biraz. Yakın çevremin hani İrem sen değiştin şeyine oldu biraz. Aslında ben değişmedim. Ben hala aynı İrem'im. Yani duygularım, düşünce yapım tabii ki insanım yani değişiyor. Ama özümde hala aynı İrem'im bu arada. Sadece bunu yansıtış biçimim, hayata karşı ne bileyim davranış biçimim biraz değişmiş olabilir. Bunun dışında da 2024 yılı pek de sevdiğim bir yıl olmadı açıkçası. Kötü şeylerin çok üst üste geldiği bir dönem oldu. Hipertansiyon teşhisi kondu mesela bana strese bağlı olarak. Bu beni aslında bir noktada hayatımı bayağı bir noktada büyük bir noktada etkileyen bir şey oldu. Yani Allah gerçekten kimseye vermesin yani. Zor bir hastalık diyeyim yani. Zor bir şey. Ama bununla baş etmeyi biraz uzun sürse de öğrendim. O yüzden şu an daha iyi ve daha sağlıklı hissediyorum. Umarım bu hastalığı def edeceğim genç yaşımda. Kendimden def edebiliyorsa eğer, bilmiyorum kronik bir şey mi oluyor ama. Onun dışında da çok ama çok sevdiğim birisini kaybettim. 23 yaşımda, 2024 yılında. Aslında bir nevi yani o kişiyi kaybetmemden sonra oldu her şey, ne olduysa. Yani insan gerçekten başına gelmeden anlamıyor ya da anlamıyor değil de farkına varamıyor diyebilirim. İlk defa bu kadar yakınım olan birisini kaybettim. Ve o kayıpla birlikte yani hayatım o dönem için alt üst oldu diyebilirim. Şu an çok daha iyiyim ve sağlıklıyım. Tabii ki etkileri hala devam ediyor. Ama hayatta devam ediyor bir noktada. İşte o kişiyle olan anılarım, ona verdiğim sözler sürekli aklımda olduğu için o da biraz beni devam etmeye teşvik ediyor diyebilirim. Yani yaşam gibi ölüm de var. Bir gerçek yani. Maalesef ki. Umarım kimse bir noktada zorundayız da bunu. Kimse ne bileyim çok sevdiği birisini veya birilerini kaybetmek zorunda kalmaz. Çünkü çok zor bir şey. Yani benden çok şey alıp götürse de çok da şey kattı aslında benliğime. Hayatta böyle bir aslında biraz daha 24 yaşım hani 23'ün sonu ve 24 yaşımın başlangıcı biraz daha hani hayatı anlayabildiğim bir yaş oldu diyebilirim. Belki bazılarınıza geç gelecek bu ama hani bu yaşta mı anladın diye de değil aslında yani. Erken olgunlaştığımı falan düşünüyorum bu arada. Nasıl yansıyor bilmiyorum ama böyle. Çok fazla yeni insana tanıştım bu arada. Çok dramatik bir şey oldu bu biliyorum ama çok fazla yeni insana tanıştım. Birçok insan hayatımdan çıktı. Birçok olay yaşadım. Olay yaşadım dediğim bu arada hani çok mental açıdan beni zorlayan olaylar oldu. Çok şükür fiziksel açıdan hani bana herhangi bir direkt bir şey olmadı.
Çok fazla insan hayatımdan çıktı. Biraz da süzgeçten geçirdiğim zamanlar oldu hani hayatımdaki insanları. Şu anki çevremle ve yanımdakilerle çok mutluyum. Allah eksikliklerini göstermesin. Bu şekilde söyleyebilirim. Yani bayağı da konuştum açıkçası. <laughs> Böyle yani. Hayat böyle bir yermiş. Biraz zormuş. Pek şey yapmadık. Hoşumuza gitmedi ama yapacak da bir şey yok. Hala yeni insanlarla tanışmayı çok seviyorum. Çok hevesliyim buna. Çünkü her insanın bana iyi ya da kötü bir şey katacağını düşünüyorum ben bu hayatta. Yani bu hep fikrim aynı kalacak yani buna eminim. Bu şekilde hepimize güzellikler bulsun diyorum bu videoyu izleyenlerin. Hepimizin gönlünden geçen her şey olsun, gerçekleşsin. Bu şekilde söyleyeceklerim. Günün devamında görüşürüz. Vlog çekmeye çekmeye. Ay bir saniye, sweatshirt'üm beni boğuyor şu an. <laughs> Vlog çekmeye çekmeye sosyal ankastrem oluşmuş. Şimdi arabadan çıktım. Ne yaptım arabada? Bitirme projemle alakalı muhtarlık görüşmelerimi yaptım. Gerekli yerlerle iletişime geçirdim. Mesajlar atıldı, mailler atıldı. Gerekli şeyler istendi. Hocalarla bitirme projemin temsilcisi olduğum için iletişime geçildi. Şimdi de İTÖDER ve Beige İşbirliği kapsamında daha çok kadınları ve kızları ilgilendiren bir dağıtım gerçekleştireceğim. Onun için elimizde kalan son şeylerle arkadaşlarımın yanına MED'e doğru geçiyorum. Öyle. Sonrasında da onlarla oturup sohbet etmece. Burada şimdi tişörtüm beni boğuyor. Yani ben bu kıyafetlerimi benimle alıp veremediklerini bilmiyorum. Çözeceğim. Onlarla da konuşup çözeceğim her şeyi. Arkadaşlar dağıtımı bitirdik ve bir proje daha tamamlanmış oldu. Şimdi arkadaşlarımla oturuyorum. Ekipteki arkadaşlarımla. Bir tanesi vloglarımın çok tanıdık bir yüzü. Hemen gösteriyorum. O tanıdık yüz Etkin Celep.
Bittim ben, bittim.
Neden?
Yorulduk be.
Neden ya?
Yoruyorlar ya. Beni ilk defa görüyorsunuz galiba.
Ay bu da vloglarımın... Hayır, abartma.
Nasıl? İlk defa ben vlogumdayım.
Saçmalama artık.
Hangi vlogumda varım? Konuştum böyle.
Bu kadar uzun konuşmamışsın ama varsındır illaki ya.
Yok, hiç yokum neredeyse.
Nasıl yani? O da benim eksikliğim olsun artık.
Yok, aksine ben vloglardan kaçmaya çalışıyorum.
<laughs> Ama bugün kaçamadı.
<laughs> Yok, kaçamadım.
Evet Alp, bugünün nasıl geçiyor ve nasıl geçecek?
Güzel geçiyor. Toplantılara girip çıkıyoruz. Derslere girip çıkamıyorum. <laughs> Biraz kişisel tercih.
<laughs>
Ama güzel. Akşam da güzel geçecek. Öyle yani. Koşturuyoruz.
İyi bakalım. Peki benim ekibe girmem hakkındaki düşüncelerim varsa alabilir miyim?
Kamerayı kapatıp <laughs> söylesin oluyor.
Ama keşke girmeseydi ya.
Aa, <laughs> yok, gayet güzel oldu bence. Zaten daha önce de birlikte çalışıyorduk. Bence ekipte yeni, daha güzel işler yapmak için iyi oldu. Çok politik bir cevap verdim ama <laughs>
Gerçekten ulan sen bu işi biliyorsun abi. İşte bu yüzden öderdesin.
ben çözdük bu işi maalesef.
<laughs>
Öyle yani, iyi ki geldin, hoş geldin.
Teşekkür ederim, hoş buldum. Ve Doruk. Benim ilk projemdeki neredeyse sürekli yanımda olan o kişi. Ve dernek sayesinde tanıştım. Orada herhangi bir önceden tanışmışlığım yok.
Şey yapmıştık.
Evet.
Sandviç yaptım da depremde sanırım.
Evet. Hep böyle projelerde
Evet.
Aa,
birlikte olduk.
Hep yardımlaşma.
sandviç dağıtımı. Evet.
Evet.
Gece 2.30'da domates doğruyordum ben <laughs> sandviç dağıtımında.
Ben doğramaya katılmadım ama dağıtma daha çok.
Aa, dağıtım da yorucuydu bayağı.
Evet ya.
Ben vizeme gitmiştim dağıtım <laughs> esnasında.
Bayağı bir gecelere kadar salam da olmuşum. Ben salamcıydım. Ama bayağı bir şey vardı yani. Salam.
Salamcı.
Ama güzel geçiyor. Gününü sormadan ama benim günüm de güzel geçiyor.
Evet, onu soracak, lafının bitmesini bekliyordum.
Neyse. Ben de yakında YouTube'a başlayacağım.
Aa!
Evet. Şu an bu YouTube'a mı gidiyor?
Evet, YouTube'a gidecek inşallah.
Günüm de güzel geçiyor. Akşam da buluşmamız var. Heyecanlıyım. Ben düzenledim buluşmayı. O yüzden mutluyum da. Yeni girişler tanışacağız. Bu şekilde. İyi.
Peki benim ekibe girmemle alakalı duyguları ama düşüncelerim varsa alabilir miyiz?
Ben aslında bayağı sevindim. O kadar tanımıyordum ama gidikten sonra enerjim falan çok güzel yani. Sevdim.
Teşekkür ederim.
İyi ki geldin.
Aa, teşekkür ederim. Dünyayı kurtaran o adam.
Birazdan eliyle sana bir yapacak.
Bu dünyada kimse bu dünyayı kurtaramaz.
<laughs>
Uzaylıların gelip kurtarması lazım.
Süpermen bile mi? Ha.
Manyak mısın oğlum?
<laughs>
Biz dünyalıyız zaten. <laughs> Hani böyle olmasına sebep biziz.
Oğlum Gora'dayız lan. <laughs> Doğru lan.
Ne soru?
Peki sen <laughs> beni daha önceden tanıyor muydun? <laughs>
Sorma.
Bugünün nasıldı ve nasıl geçecek?
Bugünün benim her günüm iyi geçer. Sonrası için henüz yaşamadığım için o şekilde manifestivalliyorum. Öncesi yorucuydu. 1, 1, 2, 3, 4. 4 haftam yorucu geçti. 2, 1 Kasım 2, bir 3 haftam daha yorucu geçecek.
İyi.
Sonrası hayır, sonra ya işimle ilgilenemiyorum ya, ödevle ilgilenmekten.
Sonra bir 4 hafta daha yorucu.
Paper House.
Anlatabilir misin?
Bir kreatif prodüksiyon ajansıyız. Hayır, onlardan değiliz. Çok şükür abi ya. Vallahi Efecan'la güzel gidiyor. Yani daha iyi günler göreceğiz ama hiç ağlayacak durumda da değiliz. Olmuyor etmiyor falan.
Çok şükür, çok şükür.
Güzel insanlara yatırım yapmışız. Güzel işler yapıyoruz. Her şey yolunda.
Peki, benim ekibe gelmemle ilgili bir düşüncem varsa alabilir miyiz?
İyi düşünüyorum bu düşünceler hakkında.
<laughs>
Abi güzel tabii, manyak mısın ya? Seni seviyorum, iyi bir insansın. Çok çalışkan bir insansın. Sorumluluk bilinci yüksek. Sen bunu CV mi yapacaksın? Buraya referans mektubu gibi kullanabilirsin.
Bir anda.
İrem sorumluluk bilinci yüksek, çalışkan, kreatif, inisiyatif almayı seven.
Takım çalışmasına uygun.
Aynen. Hiçbir işten gocunmayan bir insan. Öncelikle en önemlisi bir insan. Günümüz şartlarında zor bulunur. O yüzden alın İrem'i işe. İrem istiyorsa, istemiyorsa almayın. Yani gelmez. TÖDER'le mesela ben hani İrem de istediği için bu şekilde buradayız. Ve 1300 lira pahalı.
Peki %150 kar ettiğiniz doğru mudur hepsinin?
Ben %150 kar ediyorum. Çanta %250 kar ediyor. Aynen.
Peki bu çanta paralarıyla birlikte aylık benzin giderinizi karşıladığını söyleniyor.
Peki fena fena içerideyiz. Neyin benzini? Bak çok basit. Adam gittik tamam mı? Ve çok iyi bir üretici.
Bunları koyabiliyor muyum bu arada?
Adam bize bu İTÜ'de dağıtılan işte bütün okulların yaptığı bu merch store'ları sattığı çantayı verdi tamam mı? Kanka 10 liraya satmaz. Bak çok ayıp. Onu parayla satmak, onu parayla birine vermek dünyanın en ayıp şey. Efecan da böyle yaptı. Efecan böyle tuttu çantayı. <laughs> Böyle yapıyor bana bak. Vay be adam da. Direkt abi dedik bu olmaz. Bu arada onun da parası çok düşük değil de bu olmaz dedik. Kaliteli adam çıkardı. Herschel Vance ürün yerleştirme. Huhu sponsorluk bekliyoruz. İkisini koydu. Şarja mı takacağım? Gel gel.
Ay.
Herschel çıkardı. Bir de ne vardı? Eastpak. Baktık. O zaman da yalan olmasın 4 basamaklı bir üretim fiyatı. Dedik ki olmaz. Bu da pahalı. Sonra biz de dedik ki biz bu çantayı alalım. Türk bir üreticiye gidelim. Yerli milli mal yaptıralım. Öyle yaptırdık. Ve çok güzel gitti yani. Ne bileyim kanka üf bıktım ya. Bitti zaten çantalar satıldı.
<laughs>
Oo, öyle mi ettin?
Teşekkür ediyoruz.
Rica ediyoruz.
Konum değişikliği yaptık ve yine kampüs içinde bir yerdeyiz, mekansal diye.
Şunları kendinize alın.
Ve çok tatlı bir şey, iki şey göstereceğim. Hazır mısınız? Evet arkadaşlar, o çanta. İşte o çanta.
Şurası güzel mesela böyle
Aa, evet bu arada bayağı tatlıymış. İçi böyle bilgisayar yeri var. Ve yağmur su geçirmiyor içindeki astarından dolayı. Bir söyleyeyim, bayağı yakışıklı çıkıyorsun Etkin. Birazdan fotoğrafını çekeceğim.
Her zaman için.
Yok zaten de bugün ekstra. Ya şunun tatlılığına bakar mısın? Tuzla çok da önemli değil de. Evet. Diğer kampüslerimiz inanılmaz tatlı. Ve arkadaşlar Öder'de olmak...
Ben içeride bir yere.
Ay ters gösterdim. Öder'de olmak böyle bir şey.
Böyle bir şey ya. Hemen kalem tanıtımı yapmak ister misin Dorukçu? Bu mühendis kalemi bu arada.
Tabii çok isterim.
Hemen.
Üstüm çok dolu da. Şimdi tanıtayım hemen arkadaşlar. Şimdi etken aldığım bilgileri satacağım size. Şimdi öncelikle üzerine bir cetveliniz var. 2 adet cetvel var üstünde. Artı su, zemin, eğim bir şey ölçer. O yani.
<laughs> Çünkü biz mühendisiz.
Ondan var. Mühendisiz. Ben mühendis değilim bu arada.
Ben de değilim bu arada.
Şu an hocaya tekrardan mesela işte mukavemeti inşaat mühendisliği.
YouTube vlogu mu? Aa, arkadaşlar merhaba, benim de kanalıma abone olun ya.
Mukavemette hocaya bir şey gösteriyor.
Evet, şu alta bırakacağım bu arada.
Hoca diyor ki, aa hocam bu neydi diyor. Yani matiki düzgün anlamamış.
Evet, şimdi İTÖDER'in yeni girişler tanışma
Hani onlar da biraz şey yapıyor. Sonradan zorluk çekiyorsun.
Evet.
toplantısındayız.
Saçım çok kötü İrem.
Aa, çok iyisin. Her zamanki halin çok iyisin.
Kesinlikle değil.
Evet, İTÖDER'in tanışma toplantısındayız.
Mesela inşaat okuyan sen de fizikleri iyi anlamazsan inşaatı siktir et.
Sezer bu arada benim Ali24'ten arkadaşım.
Gerçekten öyle.
R24.
Aynen.
Tamam öyle ya. Vallahi billahi öyle.
Vız vız.
Aynı zamanda kendisi Tuzlalı maalesef
Zaten 17 dersi de alıyor.
Tuzlalı
Haberin olsun.
ki.
değilim arkadaşlar ben.
Alırsan sıçtın.
Nesin?
Deniz İşletme Okulu'ndan kaynaklı hem Tuzla'da hem Maçka'da, bunu artık herkese anlatmaktan bıktım. Tuzla'ya bağlı değilim ben. Teşekkür ederim.
Tuzla'ya bağlısın önce.
Maçka'dayım. Tuzla'lıyım ben arkadaşlar.
<laughs> Evet, aynen öyle.
Tuzla. Tuzla çok güzel, bir gün gelin.
Yok, gitmeyin. İğrenç bir yerdir bu arada. Sezer de bu arada sizi kandırıyor. Yani samimi düşüncelerini ben böyle olduğunu düşünmüyorum.
Teşekkür ederim. Kanalım var mı sen?
Harbiden var, evet.
Harbi mi?
Evet, bayağıdır vlog yayınlamıyordum.
Aa, benim hiç haberim yoktu bunun şeyden.
Ama şey ya. Ali4'te çok yoğundum ya.
Ha, Twitter.
O yüzden. Öyle bir kontrol.
Haberleri var mı?
Haberleri, Twitter yok.
Twitter'dan.
O dönem işte hiç bir şey çekmiyorum.
Hayır, arkadaşların, izleyenlerin haberleri var mı senin Twitter'dan? R24 Twitter'dan olduğundan.
Alakam yok bu.
Arkadaşlar Twitter'daki bütün linçler bu kıza geldi geçen dönem. Rezalet caption'larla çok <laughs> çok rezalet tweetler attı ve Arı24'ün gerçekten şu anda kampüste ön yargıyla karşılanmasının tek sebebi kendisi. Bizi şu anda Hasan Mandal'ın o isim verme.
<laughs>
Bizi şu anda rektörün yancısı sanıyorlar onun yüzünden.
Ya olur öyle şeyler arkadaşlar. Küçük yanlış anlaşılmalar oldu.
Bunların hepsi de kat deme buralar. Hep kesilecek buralar.
Yok, hiç öyle şeyler yapmam bu arada.
Evet. Kesin.
Ama kafada dersi bırakmamış olmak
Mezuniyet ne zaman?
Mezuniyet.
bile, ortalamaya önem veriyor olmak bile emin ol davranışlarına böyle
Abi mezuniyete katıldım ben. Geçtiğimiz yaz mezuniyete katıldım.
Evet, yani mezuniyete katılmayı kastetmiyorum.
tesir eder. Anlarsın yani. Sınav öncesi
Mezun olmak.
Ha, Ocak'ta inşallah.
çalışman da etki eder. Derse girişinde etki eder.
2026 Ocak'ta mezun oluyoruz.
Ya bana sorarsanız en mantıklısı ne biliyor musunuz?
Senin ne zaman?
Benim 2035 falan olur muhtemelen.
Hiç yapmamanız gereken tek şey bence derslere gitmeyi bırakmayın. Gidin derste uyuyun.
2035 ne?
Var var. Tabii canım.
Abart.
Telefonla ama derste bulunun.
Bir 10 sene daha okurum ben.
Hoca dersi hayır,
Abartıyor bu arada da.
Sonuna kadar gideceğim. Okuldan atılana kadar muhtemelen.
hoca dersi ne kadar detaylı işlemiş.
Ya ben zannetmiyorum o kadar dayanabileceğini İTÜ'ye bu arada.
Hani sınava dair bir şey. Oğlum mesela bak bilgisayar için konuşuyorum.
Dayanacağım ya inşallah. Seviyorum ben.
Birkaç tane hocamız duygusal. İsim vermeyeceğim.
Tuzla çok güzel.
Kalabalık.
Ha yok yok.
Birkaç tane hocamız duygusal. Sınav zamanı yaklaştığında sınıfta kişi sayısı azsa eğer fazla bilgi veriyor.
Evet, peki benim hakkımdaki düşüncelerin. Bu kanala her ilk videoya çıkan soruyorum bu arada.
Sınavda şunu soracağım diyor, bunu soracağım diyor.
Benim hakkındaki düşüncelerin.
Ben mesela bir tane seçmeli ders almıştım.
İrem hakkındaki düşüncelerimi söylüyorum.
Hiçbir fikrim yok. Slide az baş ağrıtıcı.
Düşüneyim. Önce bir düşünmem gerekiyor ama.
Tamam.
Şimdi ben geçen dönem R24'e dahil oldum.
Hoca sınavdan önce sınıfa 6 kişi gelmişti. 3 soru soracağım.
Bu benim ikinci dönemim ve geçen dönem R24'de İrem'le biz aramızda bir dönemdi.
Biri bu konudan, biri bu konudan, biri şu konudan dedi. Aynen. Bunları gruba yazmazlar.
Çünkü
Evet.
Ya yazmayız.
kendisi istifa dilekçesini sundu.
Arı 24'ün bence en çok
Kişisel algılamayın da Bence derse gidin, derste uyuyun, ders arasında sigara için.
efor sarf edilmesi gereken kolu, sosyal medya kolu Twitter.
Dersten kaçacak olsanız bile derse gelip İlk arada mede çıkın.
Belki bir de Instagram diyebiliriz. Ama Twitter en bence sıkıntılı olan kolu.
Ama ayağınız ona alışmış olsun. Sabah 8 bak. Çünkü bu işin sonu şuna gidiyor.
Geçen dönemki olaylara rağmen başta söylediklerim tamamen şaka bu arada.
Hiçbir öğrencisin, niye uyanasın ki sabah? Bir tek ders var. Ona da kalkmazsan ve kalkmayacaksın zaten.
Çok güzel bir iş çıkardı. O yüzden bir de hani toplantılardaki o samimiyeti, konuşmaları, işte sizi çok seviyorumları falan filan gerçekten çok tatlı, çok iyi bir insan.
O yüzden derse kalkın. Ben de YKS'ye bir daha çalışabileceğime inanmıyorum.
Ben İrem'i çok seviyorum Arı 24'ten.
ALES'e gireceğim.
Keşke ayrılmasaydı.
Bir dahaki ay haber ederim.
Keşke.
Ama öyle olması gerekiyor.
Böyle olması gerekiyor. Evet.
Yaptım mı kayıt 14'ü son günü.
Yorulduğumuz için biraz ona vlogun başında bahsettim.
Evet, yaşlılık.
Kanka bismillah ya.
Yaşlı gerçekten 24 olduk, yeter ya.
ALES'e girecek.
Maşallah.
Yeter maşallah.
Çok mantıklı oğlum.
Yolun yarısı.
Yok.
<laughs> Yolun yarısı.
<laughs>
Geçerli, kesin gir.
24.
Evet.
Master bir için gerek
Daha var ya.
Ben de o zaman Sezer hakkındaki düşüncelerimi söyleyeyim.
Master bir için gerekli olmayabilir.
Evet.
Sezer benimle ilgili böyle güzel düşüncelerde bulundu.
Kanka kesin gir.
Sezer gerçekten samimiyetine inandığım Arı 24'te nadir insanlardan bir tanesiydi.
Bir dakika.
Hiç yani ben biraz bulunduğum topluluklardan itibaren dolayı daha doğrusu insan sarrafı olduğum için <laughs>
Sanırlar.
2 sene ya yüksek lisans.
İnsan sarrafı olduğum için Sezer gerçekten sevdiğim ve değer verdiğim bir arkadaşımdır.
Bir senesini 3 ve 4. sınıfa yayıyorlar. Üstüne bir yıl daha lisans.
Tuzlalı olmasına rağmen
2 dönem.
Ben lisansımı
yapacak bir şey yok.
Evet.
Her insanın bir kusuru vardır.
2 seneye yayıyorlar yüksek lisans derslerini ama şöyle bir olay var.
Hem de bu Sezer'cim.
Sen ne okuyordun?
kurarım bir tane.
Tuzlalı olmak çok büyük bir kusur.
Şimdi Master B'ni sadece ama sadece moleküler biyoloji
Üniformalı değilim bu arada.
Tamam o zaman yarı
üzerine yapmak zorundasın. Yani
Tuzlalı değilim.
kusur.
gidip de işletmeden
Yarı kusurlusun.
Yarı tuzlalıyım ya.
yüksek lisans yapamıyorsun. Master
Yarı kusurlusun.
Yarı şu kadar tuzla,
B yapıyorsun.
Şu kadar
Normalde
bu kadar maçka,
kusurlusun.
yapabilirsin, evet.
O zaman şu kadar kusurlusun.
şu kadar Ayaz Ağa.
Tamam, şu kadar kusurlusun. Ne kadar tuzluluysan o kadar kusurlusun.
Şu kadar.
Ya hayır.
Şu kadar.
Tamam, o kadar.
Yeter, hayır bir şey değil mi? Yeter ki şu kafaya girmeyin yani.
Öyle.
Benim şu an bir arkadaşım benimle aynı mezuniyete
Sevdiğim
Teşekkür ederim. Ben de sizi seviyorum arkadaşlar.
katılacak. 3 diplomayla, ben bir diplomayla.
Hepinizi çok seviyorum. Kanala abone olup like atmayı
Yani
Aynen,
unutmayın lütfen.
ya o master bir artık çap yapıyor.
Sezer'in kanalını da şurada bırakacağım.
Ben aynı süre içerisinde bir bölüm okudum.
Onun da kanalına abone olup like atmayı unutmayın.
Ben hala okuyorum.
Bu videodan sonra ama. Bu videodan sonra.
Aynen. Lütfen.
Mesela ALES'e gireceksin ya.
Kalan yemekleri yiyor ya. Bu hale geldik ya. Kalan yemekleri yiyor.
Dernek başkanı flash flash flash.
Gerçekten. Pahalıya. Başladım yeniden.
Hello. Hatırladınız mı beni yakışıklı sarışın? Biraz kilo aldım ama bir videoda varım. İrem'in yaşıyla alakalı konuşuyorduk. Daha da büyüdü.
Aa!
<laughs>
Merhaba. Bak gözüküyor.
Merhaba.
Merhaba. Ben bütün videolar böyle giriyorum.
<laughs> Sen gerçekten tüm vloga merhaba deyip.
Merhaba.
Evet.
İrem tekrar vloga başladı. Çok mutluyum. Konuk olmaktan çok keyif alıyorum. En keyif aldığım YouTube kanalı konuk olmaktan.
Ağlayacağım, ağlayacak. Evet, ben bugün herkese bunu sordum. İTÖDER'e gelmem hakkında bir düşüncem varsa paylaşabilir misin?
İTÖDER benim için daha da zevkli bir yer haline geldi. Öyle söyleyeyim.
Ya.
Biz bu kadına bayılıyoruz.
Ya karşılıklı efendim, karşılıklı.
Öyle söyleyeyim. Öyle söyleyeyim.
Teşekkür ediyoruz Ece'ye.
Arkadaşlar, bak YouTube kanalında duruyor. İrem'in bana bir sözü var. Sözün ne olduğunu ben bile hatırlamıyorum ama var. Araya videoyu koysun hemen.
Yok kanka ya.
Bir de Mert hesap yaparken %70'ini hesaplıyor.
Her şey.
Artık %70 Mert.
Aynen.
%70 Mert.
%70
Geri kalan yüzde. Zaten.
Ama makul bu değil.
Ya kaçamayacaksan ölü taklidi yaparak.
Denedim ya. Depresif taklidi yaptım. Belki kaçarım. Belki rahat bırakırsın.
Senin biz at çiftliğine gittiğimizde bir anın var. Bu kadar zorakisin, zorakisin ki vlogda yani.
Niye o gün tatlıydım? O gün takdir ediyordum vlogunu.
Yok o kadar samimi değildik.
İzledim o gün sonra videoyu.
Hala aynı samimiyetteyiz by the way.
Karıma aşığım, iyi mi?
<laughs> Evet, o zaman sana da sorayım aynı soruyu. Öder'e gelmemle alakalı bir düşüncem varsa paylaşır mısın?
Gururdur. Gurur, keyiftir. Seni görmek keyiftir burada. Yakışır. Güç yakışıyor sana. Ufak otistik şey duygu durumların oluyor, geçişlerin oluyor. Ama kesersin burayı. Ama güç yakışıyor sana. Güç elinde iyi duruyor yani.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Rica ediyorum.
Başka?
Belki gelmez. Matrix ceketi nereden aldınız?
<laughs> Altım zarar. Gerçekten bu arada. Altım zarar, altım zarar gerçekten. Çok da zor değil.
Ya
Altım zarar olmasını.
Şunu mu? Ya, Evet.
Tamam.
Çıkaracağım.
Tamam.
İlk rozeti gibi.
Toplantımızı bitirdik. Ben Aslı çocuklar. <laughs> Çocuklar.
Çocuklar mı?
Evet, kanalımıza hoş geldiniz çocuklar. Tamam, o zaman sana da sorayım. Öder'e gelmemle alakalı bir düşüncen varsa paylaşır mısın?
Çok mutluyum. Arkadaşım geldiği için. Her şey artık daha eğlenceli. Ne kadar samimiyetsiz,
Gerçekten yani. Bir tekst okuyormuşsun gibi şuradan.
Proposal konuşamıyorum.
Toplantıdayken acı biliyor musun? Yeni yeni geçti.
Oğlum ne bileyim ya, ben de alışmışım.
Oğlum böyle bir şey söyleyeyim mi? Çok da ilginç bir gibi böyle normal yapınca da acıyor.
Demek benimle alakalı sorun değil. Merhaba.
Efecan, onunla hiç zaman geçirmediğimi iddia edip Kanka küfretmiyorum.
Efecan ilgi manyağı.
Efecan ilgi manyağı
Efecan ilgi manyağı para
Kağıt evin ortağı.
Evet. Kağıthaneyi ben kurdum.
Hayır, kağıthane değil.
Part time
Ya kanka bir dur artık ne olursun.
Renk katıyorum kardeşim.
3,5 dakikanın bir dakikası gitti banzar yüzünden. Neyse. Efecan onunla hiç zaman geçmediğimi iddia eden ama vloglarımın %70'inde ve galerimin %70'inde bulunan o kişi.
Doğru. Başka sorunuz varsa cevaplarım.
Kanka o zaman sana da şunu söyleyeyim. Tamam kanka boşu kes. Öder'e gelmemle alakalı bir düşüncen varsa paylaşırız.
Yoksa ne yapıyorum?
Kanka yoksa banlamıyorsun
çok ortada kaldık ama ne yaptım? Ben mutluyum açıkçası. Zaten normal hayatta da görüştüğümüz için yani bir ekstra burada vakit geçirmek benim hoşuma gidiyor. Bir de artık kampüsler olmadığı için en azından bahane oluyor seninle görüşmek için.
Bilmiyorum, İnşallah karşılıklıdır isteğimiz, yoksa ben ayrılacağım.
<laughs> Düşüneceğiz onu.
Yani mutluyum genel olarak. İnşallah daha da seneler, senelerce değil de. Bir sene falan devam, aynen.
Çok abartmayalım da. Her sene böyle deyip bu arada.
<laughs> Devam ederiz. Ne oğlum, sen kaç senedir öderdin?
2,5 olmadı. Yok, öderdin değil. Yani arkadaşlığımızdan bahsediyorum.
<laughs> Ben seninle arkadaş değilim.
Ben kimle arkadaşım 2,5 senedir?
<laughs> O ben değilim, o Efecan ben değilim.
<laughs>
Bir sene, 1,5 sene falan oldu maksimum ya.
Ay Efecan benim bu hayattaki kemik kadromla tanıştı ve onlar tarafından çok sevildi bu arada.
Evet, zor zor bir görev. Herkes başaramıyor.
<laughs>
<laughs> Olayı bilenler ve bilmeyenler ikiye ayrıldı.
Ya. İyi, yeterli ya bu kadar. İşte şimdi toplantıdan çıktık. Keyifteyiz, Alp geldi yine.
Merhabalar. Böyle karanlıktan kel bir adam çıktı. Korkutucu oldum.
Gerçekten ama bir anda belirdin. Böyle biraz da Nihle'yi çekeyim. Nihle'yi çekiyorum. Vlogumda Nihle.
Vlog mu?
Evet, yeniden başladı.
İlk defa vlogundayım.
Aa, gerçekten.
Evet. Selamlar.
Nihle kuşum. Benim.
Yeni döneme
Evet, hoş bulduk. Hoş bulduk gerçekten. Şimdi ben herkese bir soru yöneltiyorum. Bu soru da tamamen benimle alakalı. İTÜ Öder'e gelmemle alakalı bir düşüncem varsa bunu paylaşabiliriz.
çok iyi oldu. Çok sürprizliydi benim için.
Gerçekten mi?
Evet ya, gelir diye düşünüyordum ama bir anda gelince şaşırdım. Mutlu oldum. İyi ki geldi.
Teşekkür ederim. İyi ki geldim.
Enerji. <laughs> Ekibin enerjisi oldu.
Enerji gerçekten. Teşekkür ediyorum efendim. Sayenizde ekip çok iyi olduğu için, çok güzel olduğu için enerjimi çok iyi bir şekilde yansıtabiliyorum.
O kadar yok.
Öpüyorum. Öpüldünüz. En son nerede kaldı vlog hatırlamıyorum ama şu an saat gece 3. Arabayı yeni park ettim. Eve yürüyorum. He? Dolu dolu bir gündü. Güzel bir gündü. Şimdi eve gidip uyumam bir saat falan. 4 olur. <laughs> 4 saat falan uyuyacağım. Ve yarın bol koşturmalı bir gün beni bekliyor.